Evet, Diamond Tema isimli kişi. Diamond Tema e, ismini verdiğimiz arkadaş kendisine agnostik diyen e, bir kişi. E, bu kişi e, yani Tanrı'nın varlığı bilinemez diyor. Varlığına da bir kanıt yoktur diyor. Yokluğuna da bir kanıt yoktur diyor. Yani agnostizizm bu zaten bilinen bir kavramdır. Bu da kendini o şekilde tanımlıyor. Dolayısıyla Kur'an'ı iman etmiyor, peygambere iman etmiyor, Tanrı diye bir şeye de iman etmiyor. Gayet normal olabilir. Dinde maksimum özgürlük vardır Kur'an'a göre. Maksimum özgür bir şekilde fikirlerini beyan edebilir. Kur'an'a göre ha. Ben e, şu anki yasalara göre demiyorum veya şu anki Sünni e, lik dinine göre demiyorum. Ama Kur'an'a, eğer Kur'an'a iman ediyorsanız bu kişi ekranlara çıkıp kendi fikirlerini söyleyebilir. Buna hiçbir şey yapılamaz. Bunun e, malı, bunun hayatı, bunun evi, barkı teslimiyet dinine göre ve Kur'an'a göre güvence altındadır. Bu maksimum özgürlüğünün tadını çıkarabilir. Fikirlerini özgürce beyan edebilir. Eleştirilerini özgürce yapabilir. Hakaret edemez tabii ki hiç kimse, hiç kimse. Bu zaten hakaret konusu artık şahsi bir suçtur. Böyle bir şey olamaz. Hakaret başka bir şey. Din, e, dini özgürlükten bahsediyoruz. Fikir özgürlüğünden bahsediyoruz. Bir kişi agnostik olabilir, ateist olabilir, putperest olabilir. İstediği her şeye tapabilir. İstediği gibi fikrini söyleyebilir Kur'an'a göre. Çünkü Kur'an diyor ki la ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama olmaz. Bu ayetten ne anlıyorsunuz yani siz? Bu ayetten maksimum özgürlük çıkmıyor da ne çıkıyor mesela? Doğru yol yanlış yoldan ayrılmıştır. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Dileyen, Rabbimiz bu özgürlüğü tanımış ya. Şimdi spesifik olarak olaya gelecek olursak, ben açıkçası tartışmanın, o şeriat ismini verdikleri tartışmanın tamamını izlemedim ama belli başlı o tartışmaya konu olacak yerleri baktım. Orada bir kere şunu, yani Muhammed Peygamber'e bir hakaret görmedim. Ee, sadece soru soruyor karşıdakine. Diyor ki sen peygamberinin altı yaşında kızla evlendiğine inanıyor musun diyor. Ve diyor ki işte dokuz yaşında e, ilişkiye girdiğine inanıyor musun? Soru soruyor. Şimdi bu kişi bunu icat etmiyor. Bu bir, Buhari'de geçiyor. İki, Müslim'de geçiyor. Üç. Diyanet'in ansiklopedisinde geçiyor. Bunlara göre, hadis kitaplarına göre Muhammed Peygamber Ayşe validemizle altı yaşındayken evleniyor. dokuz yaşındayken de gerdeğe giriyor. Diyanet ansiklopedisini açın, izleyin, inceleyin. Burada böyle söylüyor. Buhari'de böyle söylüyor. O, o da diyor ki sen buna inanıyor musun? Yani bu hadisi kabul ediyor musun diyor. Vay efendim sen nasıl bizim peygamberimize hakaret ediyorsun? Vay efendim sen altı yaşında kızla evlendiğini mi iddia ediyorsun? Sen ona pedofili mi diyorsun? Diye bir yaygara kopardılar. Aynen Firavun'un yaygaracıları gibi Twitter'dan bu troll dediğimiz bir kitle var. Ve bu insanı hakaret ediyormuş gibi lanse ettiler. Ve bunun hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Ve tutuklama, gözaltı artık bilmiyorum. Bu büyük bir haksızlıktır yani. Bu adam sadece soru sordu ve bunların hiçbiri dinlerini bilmiyor. Yüzleşmeniz gerekiyor yani. Dininizle yüzleşmeniz gerekiyor. Hadis kitabında geçiyor. Buhari'de geçiyor. En baba hadis kitabınızda geçiyor. Sahih-i Buhari'de geçiyor. Eğer soruşturma açılacaksa Buhari'ye açılması lazım. Buhari hakkında acilen soruşturma izni verilmesi lazım ve Buhari hakkında soruşturma açılması lazım. Tabi tutuklama kararı veremezsiniz. Ölmüştür. Ama en azından bir soruşturma açılması lazım. Bu kişi peygambere açıkça iftira atıyor. Peygamber bir pedofili değildir. Ve Ayşe validemizin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yaşlarında olduğuna dair rivayetleri de insan, İslam Ansiklopedisi, Diyanet'in bastırdığı İslam Ansiklopedisi yalanlıyor. Yani hem altı yaşında evlendi diyor, hem de bunun tersini söyleyen e, hadisleri de mesela reddediyor. Yani katmerli bir şekilde Diyanet İşleri altı yaşında evlenme hadisine sahip çıkıyor. Bu kişiye haksızlık yapılıyor yani. Ben bir teslim olanım, ben bir Kur'an talebesiyim. Ben hiç kimseden de korkmadan bu insana haksızlık yapılıyorsa haksızlık yapılıyor derim. Eğer bir sünniye de haksızlık yapılıyorsa ben bunu söylerim. Diamond Tema'ya haksızlık yapılıyor. Bu kişi sadece bir soru sordu. O arkadaş da kemküm etti. Sahip çıkamadı. Yüzleşmek zorundasınız yani. Açıkçası dininizle yüzleşmek zorundasınız. Evet, bu konuda söyleyeceğim budur.